Arkadaşlar merhaba. Size daha çok diski çekmek için bu şekilde bir çekim yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çıkarmış olduğum diskler bunlar kıymetli dostlar. Şuradaki vidayı alıyoruz ve şunu yukarı kaldırınca bu çıkıyor. Şimdi kıymetli dostlar, bu piyasada en ucuz fren balatası. Gerçekten fren performansı çok düşük. Neredeyse bitmek üzere. 2 ay önce falan yapmıştım. Şöyle göstermek istiyorum. Yani 2-3 ay olmadı arkadaşlar. Bu fren diskleri bitti. Yani şayet balata değişecekseniz arkadaşlar gerçekten kaliteli balatalar kullanın. Yani ben bilmediğim için piyasadan alıp bunları takmıştım. Onun yerine şöyle EBC Made in USA Amerikan malı balatalar var elimde. Onları bunlarla değiştireceğim. Şöyle bir bakalım balatalar arkadaşlar. Fark. Göz muayenesi gibi diyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gerçekten şu kısım çok yoğun. Stropiyer gibi durmuyor. Yani hava boşlukları hiç yok. Bunda çok fazla hava boşlukları var gibi. Zımparayı andırıyor. Bunu bir takıp kullanacağım. Bir de arkadaşlar bunun gerçekten şu et kalınlığı bunun neredeyse 3'te 2'si kadardı. Yani bu daha kalın, bu sağ elimdekiler. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Sinterli balata diye geçiyor. Bunu almamın sebebi arkadaşlar daha etkin frenleri kullanmak istiyorum. Geçenlerde bir arabaya çarpar gibi oldum. Zor kurtardım. O yüzden bu balatalarla artık yoluma devam etmek istemiyorum. Şimdi kıymetli dostlar, hem sohbet ederken bir yandan da ben balatalarımı takayım. Görebiliyor musunuz? Şöyle kontrol ediyorum. Bunu ispirel ile daha önce bunu ispirel ile arkadaşlar taşlamıştım. Hemen hemen sağından ve solundan birer milim almıştım. Bunu da şöyle yapmıştım. Birinci viteste teker dönerken arkadaşlar bunu taşlamıştım. İspirelin yatay olan tarafıyla ve arka taraftan da aynı şekilde yaparak dönerken bunu yapmıştım. Kolay değil. Gözünüze de kıvılcım girmesin. Gerçekten riskli bir iş. Şimdi ilk önce hemen bunu takalım. Bu eski balataları çıkardığınızda buradaki hidrolik pistonu Aşınmış balataya göre olduğu için böyle bir mengene koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra mengeneyi sıkıyoruz arkadaşlar. Gerekli sıkma bitiyor. Yani buradaki içerideki piston dibine dayanana kadar sıkıyoruz ve işimiz bitiyor. İhtimalen şuraya basıyor arkadaşlar. Şu noktaya yani. Şuradaki kalıbın içine giriyor bu. Bu da arkadaşlar yine karşı taraftan bunu da koyuyoruz. Evet, buradaki civatayı şöyle karşı tarafa geçirdikten sonra böyle bir alyanı var onun arkadaşlar. Alyanla bunu dibine kadar sıkıyoruz. Böyle güzelce bir sıkıyoruz iyice. Evet. Sıkma işlemi. Daha sonra iyice sıkarız. Sonra buradaki diskin arkadaşlar içine geçiriyoruz bunu. Sonra yuvaları var şu arkada. Şöyle. Bu civata buraya girdiğinde balatalar da o yuvaya oturmuş oluyor. Şöyle gözlemliyoruz. Yan taraftan arkadaşlar baktığınızda şöyle göstereyim ben. Böyle arkadaşlar gördüğünüz şurada balata arka tarafta oturuyor buraya. Yani bu civata da yerine geldiğinde, şu civata da yerine gelmiş olduğunda bu tamamen %100 oturmuş oluyor. Devam edelim çekimimize. Kıymetli dostlar, videoları beğenirseniz sevinirim gerçekten. Yorum yapmaktan imtina etmeyin. Kanalıma katılın. Yani abone olun. Çok faydalı bilgiler inşallah yapmak istiyorum. Yani sadece eğlence amaçlı düşünmeyin bu kanalı. Kendi işini kendi görmek isteyen arkadaşlar için burada faydalı içerikler üreteceğim inşallah. Ne kadar çabuk sıktım ya. Bir yanlışlık oldu mu diye düşünüyorum. Bakıyorum. Yok. Herhangi bir yanlışlık yok kıymetli dostlar. Evet. Bunları çok fazla sıkmıyoruz. Ben mekanikçi olduğum için sıkılacak yeri biliyorum. Yani duracak yeri biliyorum. Size tavsiyem. Bunu daha sıkarsam kırabilirim. Yalama yapabilirim. Ama arkadaşlar hiç gerek yok. İnanın. Frene bastığımızda fren boş arkadaşlar. İlk sonra doluyor zaten.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Freni topladık, sinterliği taktık. Sinterli fren balatalarını. İnşallah verim elde edebiliriz. Güzel olur inşallah.